Merhabalar, ben Suat Aslan. Bu videomda sizlere YouTube'da bin abone ve dört bin saat nasıl hızlı şekilde yapabileceğinizi anlatacağım. Yeni kanal açtıysanız ya da mevcut kanalınızda hala para kazanmayı aktifleştirememiş, yani ulaşamamışsanız eminim ki bu videoya gelene kadar sayısız bu tarzda video izlemişsinizdir. Ama hepsinde sizlere tavsiyeler verilir arkadaşlar. Kimse kesin çözümlerden asla bahsetmez. Çünkü bir sonraki videoların da aynı şekilde izlenmelerini isterler. Bundan dolayı bu arkadaşlarımız hiçbir şekilde kesin sonucu bize söylemez ya da bilmiyorlardır. Ama ben bu videomda e, sizlere kesinlikle dört bin saat izlenmeyi ve bin aboneyi nasıl yapabileceksiniz bundan bahsedeceğim. Diğer arkadaşlarımızın yaptığı gibi tavsiye hiçbir şekilde vermeyeceğim. Sadece bir uygulamamız var. Bu uygulamayı size anlatacağım ve bu uygulama üzerinden nasıl para kazanmaya ulaşabileceğinizi kesin olarak anlatacağım. Uygulamayı anlatmadan öncesinde arkadaşlar kısa bir size bilgi vereyim. Kesinlikle Google A D S'den videolarınıza reklam verin. Yani en ufak miktarlarda da olsa bir reklam verirseniz en azından izlenme sayınız bu şekilde de artmış olabilir. Ya da benim anlatmış olduğum uygulamayı da indirerek kullanırsanız eğer bunun yanında artı bir izlenme olarak sizlere yansıyacaktır arkadaşlar. Şimdi sizlere uygulamayı anlatayım. Evet arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz gibi bir uygulamamız var. Bu uygulamanın linkini tüm videolarımda olduğu gibi açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bunu şimdiden söylüyorum sizlere. Şimdi uygulamamız çok basit arkadaşlar. Açıyoruz. Açtıktan sonrasında YouTube sayfanızın mailini buraya giriyorsunuz. Yani YouTube'daki kanalınızın mailini buraya giriyorsunuz. Girdikten sonrasında otomatik olarak bu sayfa açılıyor. Daha sonrasında şu altta üç tane üç ayrı sekmemiz var arkadaşlar. Şuraya geldiğinizde burada herhangi bir şey yok şu an. E, çünkü ben herhangi bir şekilde bu uygulamayı kullanarak bir izlenme sayısı arttırmadım. Sadece sizlere göstermek amaçlı birazdan yapacağım. E, şurada ekleyebileceğiniz insanları gösteriyor. Şuradan ekleyebilir ya da bu kişiyi beğenmediyseniz atıyorum. Şuna basarak da değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki asıl mesele arkadaşlar, yani bu uygulama içerisindeki asıl mesele, uygulama bizden şu şekilde puan toplamamızı istiyor. Yani şurada göreceğiniz gibi basıyorum. üç ayrı sekmemiz var. Bu uygulamayı arkadaşınızla paylaşırsanız üç yüz puan veriyormuş. Ya da video izleyerek de yirmişer puan toplayabiliyorsunuz. Tabi bunlarla hiç uğraşmak istemeyen arkadaşımız varsa ya, tabii ki de buradan e, çok cüzi miktarları satın alarak da yapabilir. Ama ben buradan satın almanız yerine Google A D S'den reklam vermenizi tavsiye ederim.
Şimdi biz buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi ben sizlere deneme maksatlı yaptığım için e, video izledim. yirmi yirmi yükselttim arkadaşlar. Aynı zamanda bir arkadaşımla paylaşmıştım. Arkadaşım da bunu sizden aldığı linkle açarsa üç yüzü direkt veriyor. Yani yirmi yirmi ben o kadar uğraşmadım. Şimdi sizlere kısaca yirmi yirmi nasıl alabileceğimizi göstereceğim. Burada beş yüz yirmi puan yazıyor. Bir video açıyoruz. Video sonuna kadar bitmeli. Kesinlikle şurada bir saniye çıkıyor. Az önce çıkmıştı. Bu saniyeyi bekliyorsunuz arkadaşlar. Videomuzun bitmesini bekliyoruz. on altı saniye kalmış. Bazı videolar otuz, bazı videolar ise bir beş on saniye falan oluyor arkadaşlar. Bu tamamıyla şansınıza kalmış. Evet. Videomuz bitti. Şuradaki çarpıdan çıkıyorum. Az önce beş yüz yirmi idi. Şu an beş yüz kırk oldu arkadaşlar. Bunu sınırsız bir şekilde yapabiliyorsunuz. Videoların sesi kısık olduğu için şu an siz duyamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok kısaydı bu reklam. Bunu da çarpıdan çıkıyorum. beş yüz altmış oldu arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ben videoyu size anlatmaya başladığımda hem dört bin saat izlenmeye ulaşacaksınız hem de bir bin aboneyi kazanacaksınız demiştim. Şimdi bu şekilde puan kazanıyorsunuz. Puan kazandıktan sonrasında arkadaşlar ilk sayfamıza giriş yapıyoruz. Bu sayfada şu an herhangi bir şey yok. Hemen YouTube'u açıyoruz. YouTube'da yukarıya Suat Aslan yazıyorum. Kendi kanalıma geliyorum. Herhangi bir videomu açıyorum arkadaşlar. Açtım. Şuradan pardon. Şuradan bağlantıyı kopyalıyoruz ve çıkıyoruz. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Şurada bir artı işaretimiz var. Bu artı işaretine basıyorsunuz. Enter video link diyor. Buraya videomun az önce kopyalamış olduğum videomun linkini yapıştırıyorum ve şuradan ekle diyorum arkadaşlar. Ekledikten sonrasında buraya izin ver diyorum. Evet arkadaşlar. Ekledikten sonrasında şurada görmüş olduğunuz gibi on kişi sizi ekleyecek ve on kişi videonuzu izleyecek diyor. Ve e, bunun için sizden bin puan istiyor. Bende şu an beş yüz altmış puan var. Yani siz bunu e, arkadaşlarınıza göndererek de üç yüz üç yüz çok çabuk yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Hatta bu işlemi sadece tek bir telefondan değil, atıyorum eşinizden, dostunuzdan ya da arkadaşlarınızdan beş altı telefondan bu uygulamayı indirerek kendi YouTube hesabınızı açıp, yani YouTube hesabınızın mailini bu uygulamada açıp habire video izleyerek beşer onar saniye ya da yirmi saniyelik videoları izleyerek yirmi yirmi katlayabilirsiniz. Hepsini aynı çatıda toplayacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim kendi düşüncem.
Daha sonrasında isterseniz burada iki bin puana beş bin puana ulaştıysanız şuraya basarak işte yirmi kişi istiyorum diyorsan yirmiyi seçiyorsun. Select'e basıyoruz. Hem yirmi kişi izleyecek hem de yirmi kişi sizi ekleyecek oluyor arkadaşlar. Yani uygulamamız bu kadar basitti. Bu tarz uygulamaları keşke bizlere daha öncesinden bahsetmiş olsalardı da bizler de bu kadar uğraşmamış olsaydık. Videom bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.